Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Spor Toto Süper Lig'de Kayserispor'la Galatasaray karşı karşıya. Maçta sürpriz bir olay var. Kayserispor kendi sahasında Galatasaray karşısında üç sıfırlık üstünlüğü devam ediyor. Dakika seksen altı. Şu şekilde göstereyim size. Sarı kartlar Hüseyin'i, Olcan Çalı'ya, goller Mehmet Yam otuz dokuz, kırk beş, Emrah Başsen, iki asiste Bernard Mensah'tan geldi. kırk altıda oyuna giren oyuncular Kerem Aktürkoğlu, Ömer Bayram, Morutan. Oyundan çıkanlar Emre Kılıç, Van Aanholt, Feghouli. Penaltı vuruşundan e, Mehmet Yam golü kaydetti, üç sıfır yaptı. elli sekizde Cakno oyuna girdi. elli dokuzda Galatasaray'ın yeni oyuncusu Asancao sarı kart gördü. altmış sekizde Keman Cardozo'nun yerine oyuna girdi. yetmiş birde Lung sarı kart gördü. Oyunu yavaşlatmaktan nedeniyle seksende Babacan oyuna girerek Taylan Antalya'nın yerine forvet olarak oyuna girdi ve maçta devam ediyor. üç sıfırlık üstünlüğü devam ediyor. Takım verilerine yüzde kırk üçe yüzde elli yedi. Toplam ataklarda eşitler yüzde dört yüz dört. Tehlikeli ataklar elli yetmiş iki. Tehlikeli ataklar yüzde kırk sekize yüzde altmış dokuz. Ee, toplam şut ona on sekiz, isabetli dörde iki. Hedefi bulan şutlar yüzde kırka yüzde on bir. Toplam pasta iki yüz altmış üçe dört yüz kırk. Direkt pas iki yüze üç yüz seksen bir. Direkt oyunlar dokuza bir, yirmi yediye yedi. Uzun top yetmiş üç otuz iki, kırk sekize yirmi yedi durumda. Ee, kadroya gelirsek ev sahibinden başlayalım. Ev sahibi kalede Lung, Onur Bulut, Kolovitios, Hüseyini, Karol, İbrahim Akta, Juan Attama, Emrah Bassan, Cardozo, Mehmet Yam, Bernard Mensah. Galatasaray kalede Muslera, Van Aanholt, e, Alparslan Öztürk, Nelson Yedlin, Asanco Balanga, Talan Antalyalı, Oğulcan Çağlayan, Feghouli, Emre Kılıç ve Mustafa Muhammed on bir ile çıkmış durumda. Bu maçta şöyle söyleyeyim. Galatasaray'ın en büyük hatası rotasyon yapmış olması. Mustafa Muhammed, Sofyan Feghouli, ondan sonra Oğulcan Çağlayan'ı oynatması çok büyük bir hatadı. Morutan'la Kerem Aktürk, Aktürkoğlu'yla bir de Halil'le sahaya çıkması gerekiyordu. Gerçekten Kayserispor maçı çok iyi hazırlanmış. Yani kıran kırana oynayan bir Kayserispor, gol atan bir Kayserispor, ön altın çok hızlı olması, Bernard Mensah, Emrah Bassan, ee, Mehmet Yam'ın hızlı olmaları gerçekten çok iyi bir takım ortaya çıkmış Kayserispor'u. Kayserispor üç sıfır önde. Bakalım maç skorda değişecek mi? Kayserispor üç, Galatasaray sıfır. Maçın özeti bu şekilde arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.